Merhabalar herkese. Çocuklar için kodlama eğitimi serimize devam ediyoruz. Seviye 2 yani 10-15 yaş çocukları için olan derslerimizin ikincisine başlıyoruz. Zaman kaybetmeden Google'dan code.org yazarak sitemize ulaşıyoruz. Çıkan ilk siteye tıklayarak kendi sitemize ulaşıyoruz. Buradan Türkçe seçeneği zaten seçili, gönder diyerek seçiyoruz ve öğrenmeye başla butonuna tıklıyoruz. Burada kurs 3'e başlamıştık hatırlarsanız. Şimdi hemen kurs 3'ü tıklayarak dersimize başlayalım. Eğer birinci videomuzu izlediyseniz 2 ve 3'ü bitirmiştik. 4'te şu anda bilgisayarsız etkinlik olduğu için atlıyoruz ve 5 sanatçı fonksiyonlara başlıyoruz. Hemen 1'e tıklayarak dersimizi açalım. Burada karakterimiz bir zombi olacak. Zombi bize bir talimat veriyor. Diyor ki şu anda İngilizce, ben zombiyim ve çizim yapmayı seviyorum. Kare gözlükleri çizmesine yardım edin zombiye diyor. Gözlükler arası köprü 25 piksel daha kısadır karenin uzunluğundan ve her bir karenin çizgisi de 100 pikselmiş. Aslında burada bize 100'den 25'i çıkart. Buradaki ara 75 piksel diyor. Burada yapacağımız şey kareyi çizdireceğiz ve kareyi çizdikten sonra şuradaki gözlük arasında çizdikten sonra tekrar yeni bir kare çizeceğiz. Hemen ne yapıyoruz? Bir döngüyle bu işi hallediyoruz. Döngümüzü getireceğiz, buraya yerleştireceğiz. Ve ileriye 100 piksel gidecek, sonra sağa dönecek ve bu işi 4 kez yaptığında bir kare çizecekti. Bir önceki dersten hatırlayacak. Şimdi hemen ileriye taşı 100 piksel bloğumu getirdim. Zaten 100 piksel olduğunu buradan görüyordum. Ve 90 derecelik bir sağa dönüş yapacak. Aynı döngünün içinde. Bunları kaç kez yapacak? 4 kez. Dedikten sonra çalıştıra basalım. Evet, şimdi birinci karemi çizmiş oldum. Birinci karemi çizdikten sonra şuradan şuraya bir atlayış yapmam lazım. Yani şu köşeye geleceğim. Sonra bu köşeden 75 piksellik bir çizeceğim. Bunun için de buraya 75 yazıyorum. Ve sonra tekrar bu köşedeyken aynı buradaki gibi bir kare çizeceğim. O zaman aslında buradaki fonksiyonumun aynısını yazacağım. Tıklıyorum. 90 derece dönüş yaptıktan sonra çalıştıra basıyorum. Gördüğünüz gibi kodlar doğru yerleştirildiğinde aşamayı geçmiş oluyoruz. Burada karşımıza gelen videoyu kapatarak dersimize geçiyoruz. Fonksiyonlar yeni bloklar tanımlamanı sağlar. Burada yeni bir şey görüyoruz aslında. Fonksiyonlar. Burada biraz duracağız. Bir anlatım yapmam gerekiyor. Fonksiyon nedir? Bunu iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi buraya bir kare çiz fonksiyonu yerleştirilmiş. Bir kare çiz fonksiyonunun içinde de bir döngü var. Biraz önce yaptığımız şeyin aynısıydı aslında, değil mi?
Dikkat ettiyseniz biraz önceki yaptığımız kare çizme işleminde kullandığımız döngüyü aynen buraya koymuş. Yani bir kare çizi aslında bir isim vermiş. Onu tanımlamış. Artık onun adı bir kare çiz olmuş. Burada neyi çıkartıyoruz? Demek ki fonksiyonlar bazı işlemlerimizi bir araya getirip bir kutunun içine koyuyoruz ve o kutunun üstüne bir kare çiz yazmışız. Bunun adı bu olsun artık demişiz. Artık biz bir kare çiz fonksiyonu dediğimizde artık o kutunun içindekiler bizim için geçerli ve orada ne varsa bilgisayar bize onları yapacak. O zaman ne yapalım? Hemen fonksiyonumuzu bir çalıştıralım. Zaten burada bir fonksiyon, bir kare çiz fonksiyonu duruyor. Çalıştıra basalım. Şimdi biz kare çiz fonksiyonunu kullandık ama işimizin tamamı bitti mi? Hayır. O zaman ne yapacağız? Buradan buraya bir atlayış yapacağız. İleriye atlayacağız. Bunu biraz kenara getireyim. İleriye atla 100 pikselle buraya geldim. Şu köşeye. O zaman 75 pikselin çizimini yapıyorum hemen. Bundan sonra ne yapacağım? Bu kareyi çizeceğim. Artık işim kolay değil mi? Kare çiz fonksiyonunu getirdim buraya bıraktım. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Tek tek o kodları tekrar yazmama gerek yok. Artık benim fonksiyonum hazırda beni bekliyor. Ben ne zaman onu çağırsam o direkt burada o işlemi yapacak. Basıyorum çalıştıra. Gördüğünüz gibi biraz önce yaptığım işlemin çok daha pratikleşmiş bir hali artık. Onu istediğim gibi kullanacağım. Dedikten sonra şimdi 1 ve 2. dersi işledikten sonra ben 7. dersi atlayacağım. Çünkü aradakiler birbirinin benzeri. 7. dersimi açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok kalabalık bir fonksiyon ama aslında yaptığı şey çiçek çiziyor. Çiçeğimizin çizimi, bakın şurada dikkat edin. Üsttekiler çizilmiş halde biz burada soluk halde olanların çizimini yapacağız. Çalıştırarak bir çiçeğimizi çizelim ama önce talimatımızı okuyalım. Fonksiyonlar karmaşık bir şeyleri birçok kez çizmek için mükemmeldir. Biz biraz önce onu gördük zaten. Çiçek çiz fonksiyonunu kullanarak saksının geri kalanını doldurabilir misin? İpucu, tüm bitkiler birbirinden 100 piksel uzaktadır. Yani birinci çiçeği burada çizdikten sonra şuradan şuraya bir 100 piksellik atlayış yapacağım demek aslında. Şimdi çiçeğimi çizmeye başlayabilirim. Bunun için çiçek çiz fonksiyonunu çalıştığı zaman bloğunun altına getirdim. Çalıştıra bastım. Biraz hızlandırıyorum buradan. Çiçeğim çizildi ama tabii ki eksik. Bunun için ne yapması lazım? Buradan buraya bir atlayış yapması lazım. Yani 100 piksel atla bloğunu buraya getirdim. Sonra tekrar bir çiçek çizecek. Çünkü tam onun en başındaki konuma gelmiş olacak. Sonra bunu da çizdikten sonra tekrar bir atlayış yapacak mı? Evet. Sonra tekrar bir çiçek çizecek. Aslında bunu neyle yapabilirdim? Bir döngüyle yapabilir miydim? Yapabilirdim çok rahat. Şunu ikisini sadece döngünün içine koyarak yapabilirdim. Basıyorum.
Güzel, devam ediyoruz. Buradan 9. derse atlıyorum. Aynı şey. 9. dersimizde iki adet fonksiyonumuz var. Büyük dişli ve küçük dişli. Buradan şunu anlıyoruz. Demek ki bir programın içinde birden fazla fonksiyon olabiliyor. Yani tek fonksiyon olacak diye bir şart yok. Birden çok fonksiyon oluşturabiliriz kendimize ve bu fonksiyonları çağırabiliriz. Aynı programın içinde. Burada bize öğrettiği şey bu. Bir tane büyük dişli ve bir tane küçük dişli çalıştıralım. Bu da serbest oyun bu arada. Evet, gördüğünüz gibi bir büyük dişlinin içine bir küçük dişli çizilmiş oldu. Buradaki amacım size iki tane fonksiyonun aynı anda da çalıştırılabileceğini göstermekti. Şimdi ders 6'ya geçiyoruz. Ders 6'mız arı fonksiyonların devamı. Ders 6'ya başlarken talimatımızı okuyalım. Bir arı karakterimiz var artık bu arada. Her bir çiçekten tüm nektarları topla diyor. Tamam diyelim. Bunu daha önce görmüştük. Ne yapacağız buradan? 1, 2 ve 3 adım gideceğiz. Ve ne yapacağız buradan? 3 tane nektar alacağız. Burada bir bal yapma işlemi yok. Sonra bir aşağı geleceğim. Yani sağa döneceğim. Sağa döndükten sonra bir kere ilerleyeceğim bu arada ve tekrar sağa döneceğim ve iki defa ilerleyeceğim ve 3 tane çiçek yapacağım. Pardon, nektar alacağım. Dedikten sonra çalıştıra basalım. Gördüğünüz gibi burada her bir adımda tek kodları yazdım ve sonuca ulaştım. Ama artık fonksiyonları bilen kişiler olarak bunların ne kadar uzun sürdüğünü anlıyoruz. Yani bir fonksiyonumuz olsaydı keşke diyoruz burada. O zaman ne yapacağız? Fonksiyonu oluşturmuş halde bize burada vermiş. Yani iki nektar al fonksiyonunu bize burada oluşturmuş. Bunu ne yapacağız? Kullanarak şu an içinde bulunduğumuz dersi tamamlayacağız. İki nektar al fonksiyonumuzu kullanarak arımıza nektarları toplatacağız. Şimdi bunun için yapmamız gereken şey bir ilerleyecek ve iki nektar alacak. Ama burada hemen döngü kullanayım. Bir de işin içine döngüyü yerleştirelim. Bu işi de iki defa yapsın diyelim. Yani bir ilerle iki nektar al fonksiyonu çalıştır. Sonra bir ilerle iki nektar al fonksiyonu tekrar çalıştır. İki nektar al fonksiyonun içinde zaten bir nektar al, iki nektar al diye zaten kendisi yerleştirmiş. Benim bir şey yapmama gerek yok o yüzden.
Burada da aynı şeyler geçerli. O yüzden ben 7. derse atlıyorum. Evet, burada fonksiyonumun içi bu sefer boş, bana kodları hazır vermiş. Demek ki ne yapmam lazım benim burada? 7 nektar al, 7 bal yap. Yani buradaki fonksiyonu öyle bir ayarlayacağım ki bu program, çünkü değiştiremiyorum. O zaman bunu öyle bir ayarlayacağım ki bu program doğru çalışsın. Düşünüyorum. İlerle diyor 1. İlerle dedikten sonra burada 7 tane nektar alacak. Tamam, güzel. Sonra bir de 7 bal yapacak. O zaman içinde bir de ilerle olacak. O zaman şöyle düşünüyorum. 7 tane bal alacağına göre ben bunun içine bir döngü yerleştireyim. Değil mi? Kaç tane? 7 tane ne yapacak? Nektar alacak. Önceki işlemimiz bu. Burada 7 tane nektar aldıktan sonra bir ilerleme olması gerekiyor. O yüzden ilerleyi buraya getirip yerleştiriyorum. Ve ne yapacak bundan sonra? 7 tane bal yapacak. Tekrar döngümü getirdim, buraya koydum. 7 tane olacağı için 7 yazdım. Ve ne yapacak burada? Bal yapacak. Şu anda fonksiyonumun çalışması gerekiyor. Deneyelim mi? Bakalım. Evet arkadaşlar, bunu iyi anladığınızı düşünüyorum. Eğer herhangi bir sorun olursa lütfen yorum kısmında yazarak sorularınızı sorunuz. Devam diyorum ve 9. dersime geçiyorum. Evet, 9. dersimizde yeni bir blok görüyoruz. Bir eğer koşulu var. Eğer koşulu kodlamada çok sık karşımıza çıkan, çok sık kullanacağımız ve yine işimizi çok çok kolaylaştıran bir kod. Mantığı şu: günlük hayatta koşul içeren birçok cümle kuruyoruz. Mesela bugün ödevlerimi erken bitirirsem 1 saat bilgisayarla oyun oynayabilirim. Buradaki koşul ne? Ödevlerimi erken bitirme. Ödevlerimi erken bitirme doğru şekilde tamamlanırsa, yani o koşul sağlanırsa bilgisayara hak kazanırsınız. Bu günlük hayatta bizim kullandığımız bir cümle. Peki bunun kodlamada karşılığı ne? Burada bir eğer bloğumuz var. Eğer'in hemen içinde eğer bir cümle kurar gibi düşünün. Eğer nektar, yani nektarın sayısı burada önemli. Nektar, bakıyorum buradaki içeriye, eşittir, küçüktür ve büyüktür gibi seçeneklerim var ve burada bir sayımız var. Şöyle yapacağız. Bize verilen bilgiyi bulmaca her çalıştırdığında mor çiçeklerdeki nektar sayısı 1 ya da 0 olarak değişmektedir. Sadece nektar bulunan mor çiçeklerden nektar toplayan bir fonksiyon oluştur. Şimdi sadece nektar bulunan demek 1 olması demek değil mi? O zaman şöyle bir cümle kurabilir miyim? Eğer nektar sayısı 1'e eşitse nektarı al. Bunu burada oluşturalım. Eğer nektar eşitse Kaça? 1'e. Hemen bunu ne yapacağım? Buna getireceğim. Dedikten sonra eğer nektar eşitse 1'e ne yapacaktı? Nektarı alacaktı. Çünkü 1 olduğunda nektar var demekti. 0 olduğunda nektar yoksa hiçbir şey yapmasına gerek yok. O zaman fonksiyonu oluşturduk. Bakalım buna göre bir kod yapacağız. Şimdi buradan 1 ilerleyecek değil mi? Sonra sağa dönecek. Sonra 1 ilerleyecek. Değil mi? Evet. Ve bir mor nektarı topla fonksiyonunu çağıracağız. Çünkü burada ne olduğunu şu anda bilmiyoruz. 0 da olabilir, 1 de olabilir. Buna göre fonksiyonumuzu çağıracak. Yani eğer 1 ise bir nektar alacak. Dedikten sonra bunu bir kereliğine çalıştıralım. Dikkat ettiyseniz oradaki sayılar 1, 1, 1 oldu. Yani rastgele sayılardan bir durum oluştu ve hepsi 1 oldu. Şimdi buradaki işlemimiz doğru mu? Doğru. Ne yapacağız burada o zaman? Şunları da alacak şekilde bir kod yazacağız. Burada arımız ileriye bakıyor. Bunu bir sola çevirelim ve bu işlemleri buradakine benzer hale geldiği için, yani burada aşağı doğru bakıyordu zaten. Aşağıdakine baktığı için şu işlemi birden çok kez yapacak şekilde bir döngü oluşturacağız. Yani tüm bunları döngünün içine yerleştireceğim. Ve bu işlemi 3 kez tekrar et. Dedikten sonra çalıştıra basalım. Bakın burada 0, burada 0. Hiçbir şey yapmadı ama burada 1 olduğu için kod çalıştı. Tekrar dinle diyelim ve varsayılanı sıfırla diyerek çalıştıra basalım. Bakın yine rastgele sayılardan burası 1 oldu bu sefer. Aldı. Çünkü nektar vardı. Devam edelim. Burada da aynı şey geçerli ama bu sefer fonksiyonun içini doldurmuş, bize kod yazmamızı istiyor. Aslında aynı şeyler. Mantığı anladıysanız yapacağınıza inanıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.